Merhaba aktüel severler, Fırsat Günleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda dört Haziran'da A yüz bire gelecek olan gıda ve temizlik ürünlerini inceleyeceğiz. Bakalım neler varmış. yedi yüz elli gram Danet marka dilimli piliç sucuk on iki doksan beş. iki bin beş yüz gram Torku Banada kakaolu fındık kreması kırk dokuz doksan beş. iki adet dört yüz elli gramlık Coco Pops çikolatalı mısır gevreği on üç doksan beş. dört yüz kırk gram Mezamer'in dondurulmuş dilim somon on dokuz doksan beş. yedi yüz gram Banvit piliç nugget dokuz kırk beş. dört yüz gram Hun marka kürek helva yedi doksan beş. iki yüz gram sek labne ve taze peynirlerin her biri altı doksan beş. iki yüz elli gram Duranlar marka isli sepet peyniri on doksan beş. bir litre Black Brain enerji içeceği üç doksan beş. Ülker Crispy tırtıklı kraker çeşitlerinin her biri iki kırk beş. Baharatlı ve peynirli soğanlı seçenekleri mevcut arkadaşlar. Ülker Halley Duo çikolata kaplamalı sade ve çilekli marshmallowlu bisküvi içerisinde beş adet var. Fiyatı da beş lira arkadaşlar. yüz elli gram Ülker Hanım Eller çikolata dolgulu fındıklı kurabiye üç yirmi beş. Ülker Coco Star çikolata kaplı Hindistan cevizi dolgulu bisküvi içerisinde yedi adet var. Bu atıştırmalığın da fiyatı üç doksan beş. Ülker Altınbaşak çörek otlu ve kinoalı bisküvi beşli paket halinde dört doksan beş. seksen gram Ülker çikolata çeşitlerinin her biri dört elli, bol sütlü ve yüzde altmış kakaolu seçenekleri mevcut. sekizli paket halinde Ülker kremalı bisküvi altı yetmiş beş. iki yüz mililitre Rexona deodorant çeşitlerinin her biri on yedi doksan. dört yüz mililitre Purline duş jeli çeşitlerinin her biri on üç doksan. on altılı familya kağıt havlu yirmi yedi doksan beş. İçeriğinde limon ve karbonat bulunan Rinso toz deterjanın on kiloluk paketi otuz dokuz doksan. Vim markasından altı farklı ürün geliyor arkadaşlar. Her biri dokuz doksan beş. Sirkeli V C temizleyici var bir litre. Yine bir litre Arap sabunu yüzey temizleyici. bir litre sirkeli kireç çözücü. yedi yüz elli mililitre silikonlu yüzey temizleyici sprey. yedi yüz elli mililitre Arap sabunu sprey. Yine yedi yüz elli mililitre yağ çözücü sprey. Bunların her biri on lira arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.